Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Random Item Challenge oynayacağız. Ama arkadaşlar bugün normalde 2v1 atacaktım. <laughs> İkinci elemanı bulamadım. Biliyorsunuz ki ben sunucuda rastgele kişilerle oynuyorum. Arkadaşlar şu an 1v1 atacağım bir elemanla. Onu buldum işte. İşte arkadaşlar şimdi o zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, ben vurduğumda başlayacak. Bu arada arkadaşlar adam yabancı. Onu da söyleyeyim. Abi. Hop şöyle bir. Neyse hadi çok uzatmadan. Aa! Aa! Bu bayağı beni punchluyor. Yani vuruyor işte. Neyse geliyor geliyor. Abi lütfen. Bu adam birazcık pro gibi duruyor arkadaşlar. Abi lütfen. Yes! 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 Abi tamam. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, eğer düşersem şu deliğe atlayabilirim. Evet arkadaşlar, şu an adam orada. Bu arada arkadaşlar ben bu videodan önce Manhunt videosu attım. Arkadaşlarım bir arkadaşımla 1 ve 1 Manhunt. Tabi spoiler vermeyeceğim. Eğer edit hızlı biterse bu videodan önce onu yayınlamayı düşünüyorum. Yani duruma bağlı. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bir deprem oldu. Herkese geçmiş olsun diyeyim. Onu da söylemeyi unutmayayım arkadaşlar. Bu arada adama blok geldi. Abi bir tık zorlayacağız gibi yerler. Lütfen ölmeyeyim hadi. Lütfen. Arkadaşlar adam baya baya çıkıyor şu an. Vallahi çıkıyor. Abi. Lütfen. Abi lütfen.
Bir dakika abi. Abi. Lütfen. Yes! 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 MLG! MLG yes! Abi yes! Yes! Abi bu bana bayağı zaman kazandırdı şu an. Yes! GG. Yes! Abi. Of! Şimdi kesin var ya yorumlarda buna da arkadaşlar yani bazıları gidecek işte yok kötü MLG bilmem ne MLG. Yani ben zaten o yorum atan bazı arkadaşları da tanıyorum yani. Kendileri çok böyle Minecraft'ı aşırı bilmeyen 2-3 Dream Yusuf T izleyip kendini bir şey sananlar ve o MLG'nin kolay olduğunu düşünen arkadaşlar var. Mesela hani ben bir tane YouTube Shorts videosu paylaşmıştım. Bu arada arkadaşlar o videoda şöyle bir şey oldu. Onu da söyleyeyim size, bilginiz olsun. Normalde arkadaşlar ben video atacaktım ama bir baktım editlerde o video yok. Ben CapCut'tan editle yapıyorum bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İşte edit orada gözükmüyor. Ben de dedim işte yapacak bir şey yok. Başka bir random item videosu olur. Başka bir video çekerim dedim. Normalde o videoyu da İsmail'le çekmiştim. Yalnız az önceki MLG de güzeldi yalnız arkadaşlar. Bana göre güzeldi. Bu arada arkadaşlar ben yorumlarda gelen linçleri o kadar kafaya da takmıyorum yani. Ben videomu yapıyorum yani, öyle diyeyim. Çünkü mesela bana yorum atan adam arkadaşlara bakıyorum. Adamların yani videosu yok, bir şey yok yani. Nasıl bir top olduğu belli değil. Yani böyle ikide bir bana böyle 3-4 tane böyle linç yorum atan aynı tiplerden var böyle. Mesela kanala bakıyorum abi ya, kanaldaki videolar şeyle alakasız yani. Hani mesela Minecraft içeriğiyle. Bazılarında ben kendim de tam ne? Burada, burada, burada. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aa, arkadaşlar gelmiş, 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 gelmiş. Aa! Aa! Hayır! Lütfen! Lütfen!
Lütfen! Yes! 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 Abi yes! Yes! Arkadaşlar çok şanslıyım. Yarım kalple ya. Lütfen. Lütfen abi, kurtulmak istiyorum şu an. Adama ne geldiğini de göremiyorum. Yani netherite balta geldi büyük ihtimal. Çünkü <laughs> 7,5 kalp bir anda vurdu. Ve ben görmedim arkadaşlar. Ben 2 saattir burada sohbete dalıyordum ya. Of. Şaka gibi ya. Aa, şu an yükseklik sınırına çıkmak istiyorum. Ciddi söylüyorum. Çıkarsam. Abi. Yükseklik sınırındayız. Lütfen. Lütfen. Lütfen geliyor. Yemin ederim geliyor. Orada. Yes! Yes, vurdum! Lütfen öl. Yaşıyor mu? Hala mı düşmedi? Abi yaşıyor mu? Şaka gibi ya. Abi en ortadan atlayayım ben. Ortaya doğru gideyim. Lütfen. Şöyle sağ tarafa. Yes! Yes! Tamam. Abi yes! Şunları koy. Ne kule yapmışız arkadaşlar. Hani arkadaşlar fener ışığı olur ya böyle, hani sonsuza kadar böyle yukarı doğru gider. Baksanıza aynı o görüntü. Yalnız bu da geliyor. Geliyor. Abi lütfen. Lütfen. Arkadaşlar. Lütfen. Lütfen.
Yes. Tamam. Hayır. Hayır orada. Aa, bu sefer öleceğim. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. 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 Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar ya. Ya baltam olsaydı, netherite baltam olsaydı benim de ben bu maçı kesin çevirirdim ya. Yeni tura başladık. Skor 1-0, adam yeniyor. Adam iyi bu arada arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Benim daha önceden oynadığım adamlara nazaran iyi. Abi hadi ölmeyeyim. Nasıl bir kader varsa, nasıl bir şans varsa bende artık. Ya aslında bana odun gelse arkadaşlar, odunla altınla ne yaparım? Zırh yaparım. Yani kılıç yaparım, balta yaparım. Böyle bir avantajım da var aslında ama işte blok yok şu an. Blok olmaması bir tık sıkıntı böyle. Adam dibimde şu an. Şu bir kılıç gelse var ya, korkutacağım ben onu da. <laughs> Ne geldi? Aa, bot! Oo! Görüşürüz. Bye bye. Ay. Blok geldi. Ya blok koyamıyorum.
Oo, adama zırh gelmiş. Oo, bu adamın PvP'si baya baya üst seviyelerde yani. <laughs> Arkadaşlar benim PvP'm ortalama yani öyle. Hem çok iyi değil hem de çok kötü değil yani, öyle diyeyim. Ne geldi? Abi şaka gibi adamın botu var ya. Şu bir yerde durup kule yapacağım ha. Ben direkt çıkıyorum. <gasps> Skolası. Oo, çok iyi. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar benim köprü işi de çok iyi değil yani, onu da söyleyeyim. Ben öyle çok hızlı şak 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 köprü yapamam. Bir de bilgisayar kasıyor ya birazcık. Ya bahane gibi gelebilir ama cidden yani 40 FPS, 30 FPS bilgisayarda oynamak kolay değil. Oo! Abi! Oo! Oo! Kılıç! Let's go! O adamın elinde ne var? Adam elime bakıyor ne geldi diye. <laughs> Botla mı kaç? Adama ne geldiğini bilmiyorum ama hiç. Sıfır bilgi. Oh! Hayır! Onda da kılıç var. Oh! Abi dünyanın en büyük fail'i.
<laughs> Şaka gibi ya. İki turda da ikisinde de yenildik. O zaman arkadaşlar bugünkü videoda bu kadardı. Daha sonra yine görüşmek üzere. Herkese görüşürüz. Bay bay.